Ünsal Grup güvencesiyle yükselen Meva Şehir, görkemli bir organizasyonla açılışını gerçekleştirdi. TRT spikeri Zafer Kiraz'ın sunuculuğunu yaptığı açılışa Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirer, Etimesgut Kaymakamı Fuat Gürer, eski Ankara Valisi Saffet Arıkan Bedük, Ankara iş ve siyaset dünyasından pek çok tanınmış isim katıldı. Lansmana ev almak, gayrimenkul yatırımı yapmak isteyenler de büyük ilgi gösterdi. Meva Şehir, lansmanda yakaladığı yüksek talep ve satış başarısıyla inşaat sektörünün en çok konuşulan projelerinden birisi haline geldi. Yoğun talep gören açılışta örnek daireler de konut almak isteyenlerin beğenisine sunuldu. 2+1, 3+1, 4+1 daire tipleri, mimarisi, site konsepti ve sosyal olanaklarıyla Meva Şehir büyük beğeni gördü. Ünsal Grup Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Ünsal, lansman ayına özel %25'e varan indirim sunduklarını açıkladı.
Şu an %20 artı 5 puan liste fiyatlarımızdan, normal satış fiyatlarımızdan indirim yaptık. Bu indirimler bu ay sonuna kadar devam edecek. Buradan da hem Ankara hem de tüm Türkiye'yi duyurmuş oluyorum. Bu ayın sonuna kadar bu fırsatı kaçırmasınlar diyorum.
Meva Şehir'in satış ve pazarlamasından sorumlu Çatkaya Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Çatkaya, Meva Şehir'den konut almak isteyenleri lansman fırsatları hakkında bilgilendirdi.
Kesinlikle lasman demek bir tanıtım ama esas lasman anlamı bana göre projenin ortağı olmak demek. Dolayısıyla lasmanda kesinlikle %5 indirimimiz var. Bu %5 indirim çok kısa bir süre belli bir daire sayısıyla adetli sınırlı. %5 indirimimiz var. Nakit alanlara %20 indirimimiz var ama lasman çok kısa süreli. Kısaca şunu söylüyoruz. Burada daire satın alanlar parasını bankada bekletme, dolarda bekletmeyle kazanmayacaklar, kaybetmiş olacaklar. Çünkü lasman bittikten sonra bu fiyatlara daire alamayacaklar.
Meva Şehir'in iç mimarisini hazırlayan Mimar Dilek Hasılcıoğlu proje hakkında bilgi verdi.
Bu çevrede böyle bir proje yok. Alışveriş merkezi, okulu, 7000 metrekare gölü. Hakikaten çok güzel. Sosyal alanları, sosyal tesisleri muhteşem bir proje oldu. Bir tarafta çevre yoluna yakın, bir tarafta Optimum'a yakın, bir tarafta yeni açılan tren garına yakın, Ayaş yoluna yakın. Özellikle kendi arabasıyla hareket eden ve günlük yaşamını kendi arabasıyla sürdüren insanlar için müthiş bir adres oldu.
Onun için özellikle şu anki fiyatlarla, lansman fiyatlarıyla ki ben bunu yaklaşık 45 gündür, bir aydır, 2 aydır herkese söylüyorum. Fırsatı olan bir gün önce gelsin, sözleşmesini yapsın, parasını ertesi gün getirsin. Kazandıracak bir proje.
Projenin mimarı Zeynep Taş Gökdoğan, Meva Şehir hakkında bilgi verdi.
Biz istedik ki öyle bir kent tasarlayalım, mutluluklarımız ertelenmesin, yaşantımız ertelenmesin. Bizim yaşamımıza ayak uydurabilen bir şehir olsun. Mutlu olmak için, güzel doğayı görebilmek için hafta sonlarını beklemeyelim istedik. Kapıdan girer girmez cennet gibi bir ortam olsun istedik. O yüzden mavisiyle, yeşiliyle yaşanılabilen, kendi kendine yetebilen bir şehir olsun istedik.
Eryaman'da 300 bin metrekare yeşil alan üzerine 1800 konut, 7000 metrekare gölet, alışveriş merkezi, okul ve sayısız sosyal olanaklarıyla yükselen Meva Şehir, Ankara'nın en büyük ve en donanımlı konut projeleri arasında yer alıyor. Siz de Meva Şehir'le tanışmak için satış ofisimize gelin.